Mütevazı Lezzetler mutfağından kucak dolusu sevgiler. Bu bölümümüzde bir açma börek tarifi paylaşacağız ama korkmayın, yapımı çok kolay. Çizik börek ama önce malzemeler. 1 su bardağı ılık su, 1 çorba kaşığı limon suyu, 1 tatlı kaşığı tuz ve alabildiği kadar un. Yağlamak için 1 çay bardağı zeytinyağı, 1 adet yumurta, 1 çay bardağı su. İçi için yarım kalıp beyaz peynir. Malzeme listesinden sonra hamurumuzu yoğurarak işlemlere başlayalım. Öncelikle 1 su bardağı ılık suyu ve 1 çorba kaşığı limonu, sirke de olabilir. Dediğimiz gibi her zaman gevreklik veriyor. Ve 1 tatlı kaşığı tuzu ilave ediyoruz. Önce şöyle bir parmak uçlarıyla karıştırıyoruz. Hemen ardından azar azar un ekleyerek tok bir hamur yapıyoruz. Hamur toplanmaya başladı ama dediğimiz gibi sert bir hamur olacak. Onun için biraz daha un ilave ederek özleşene kadar yoğurmamız gerekiyor. Bütünleşmesi için biraz da masanın üzerinde güzelce 3-4 dakika daha yoğurmamız gerekiyor. Hamur gördüğünüz gibi pürüzsüz ve sert bir hamur oldu. Şimdi üzerini kapatıyoruz ve en az 1 saat dinlendiriyoruz. Süre doldu, hamur dinlendi. Şimdi artık açalım. Tam oklava ile açmaya uygun kıvama gelmiş. Biraz un serpelim ve sadece ortadan keselim. Bunu şöyle bir beze olacak kadar yuvarlayalım. Sonra açacağız. Evet. Şimdi bol unlu zeminde önce merdane yardımıyla sonra da oklava ile elimizden geldiğince ince açıyoruz.
Artık oklavaya geçebiliriz. Biliyorsunuz sararak daha ince yufkalar elde edebiliyoruz. Hayli büyük bir yufka elde ettik. Şimdi bu şekilde masanın üzerinde bir 5 dakika kuruyacak. Yufka kururken biz de sos malzememizi çırpalım. Şöyle kenara bırakalım bir kaba. Öncelikle yumurtayı kıralım. Şöyle parçalanacak kadar çırpalım ve üzerine sıvı yağı ve suyu ilave edelim. Şöyle biraz daha karıştıralım. Evet. Şimdi artık yufkamız da. Şimdi üzerine karışımımızdan hemen hemen 3'te 1 olacak kadar dökelim. Ve fırçayla dağıtalım. Muntazam bir şekilde yaydık. Şimdi tam ortadan keseceğiz. Ezdiğimiz beyaz peyniri düz bir hat paralelinde koyuyoruz. Diğer tarafa da aynı şekilde peyniri bırakıyoruz. Evet. Şöyle yuvarlak kısmı da kesiyoruz. Ortaya atıyoruz. Ve rulo değil fakat basık rulo diyelim. Şöyle üzerine bastırarak katlıyoruz.
Aynı şekilde burayı da. Şimdi önce katladık. Şöyle 4 parmak eninde kesiyoruz. Sonra adı çizik börek ya, bu şekilde çizikler atıyoruz. Ve yağladığımız tepsiye diziyoruz. Evet, birinci yufkamız bitti. Şimdi diğer yufkayı da aynı şekilde hazırlayabiliriz. Evet, çizik böreklerimiz bu şekilde tamamlandı. Şimdi üzerine arttırdığımız özellikle yağ, su ve yumurta karışımından bol miktarda sürüyoruz. Biz bu arada fırınımızı da yakmıştık. 190 derecede ısıttığımız fırına veriyoruz. Kızarana kadar pişiyor. Evet, bir ikram tarifinin daha sonuna geldik. Çizik böreğimiz pişti. Şimdi bir tabağa aktaralım ve güzel bir demli çay eşliğinde servise sunalım. Mütevazı Lezzetler Mutfağı'nda bu bölümümüzde yapımı kolay, bereketli bir börek tarifi paylaştık. Çizik börek. Her zaman olduğu gibi diyorum ki deneyin ve bizleri hatırlayın. Hoşça kalın.